Arkadaşlar merhaba, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer İspanya Ligi'ndeyiz. Burada Villarreal takımıyla oynuyoruz biliyorsunuz. Hemen bir sonuçlara bakalım. Yine puan durumuna bakacağız. Kupadaki eşleşmelere bakacağız ve sonrasında video sonlandıracağız. Hemen dün oynanan maçlarda biz burada Valencia'yı 1-0'la geçtik. Hangi taktikle geçtik? 4-2-3-1'e 4-2-3-1 taktiklere geçtik. Ben burada orta saha oyuncularım çok fazla yorgundu arkadaşlar. O yüzden defanstaki tüm oyuncuları orta sahaya gönderdim. Yani orta defans, orta saha destekli oynadım. Forvetimi sabit bıraktım. Forvetim de yorgundu. Orta sahayı sabit bıraktım. Yorgun oldukları için herhangi bir bölgeye yardım yapmadım. Ve sayıları ona göre ayarlayıp o şekilde maça çıktım. 1-0'lık skoru aldım. Galibiyeti aldıysam benim için gerisi önemli değildir. Buradan MZN Celal'i tebrik ediyoruz. Kalan maçlarında başarılar diliyorum ve ben 3 puan aldığım için de uzun bir süre sonra biraz sevindim açıkçası. Çünkü oyuncularımın moralleri arkadaşlar çok düşmek üzereydi. Bu maçları da kazanamasaydım büyük ihtimal çok daha büyük sorunlarla karşılaşacaktım takım içinde. Bunu biraz olsun ertelemek zorunda kaldık şu an OSM. Burada Osasuna ve Barcelona'nın maçında DPKG ve Alsar 1967'nin maçında iki cins menajerin maçı. Gerçekten ters menajerler ikisi de. Burada 4-5-1'e 4-3-3A taktikleri oynanmış. Tabi burada istatistiğe bakacak olursanız 13'e 6 şutlarda ev sahibi ezmiş gibi duruyor. Ama ben hani artık istatistiğe bakmıyorum. Ben istatistiğe bakmaya bırakalı biraz zaman oldu yani. O yüzden artık ben skor odaklı oynuyorum. Skoru alabiliyorsanız bu oyunda varsınız. İstatistiğe takılırsanız kendi kendinizi yiyip duruyorsunuz. Oyunu bırakma kararları falan alıyorsunuz. O yüzden ben istatistik taraftarı değilim. Burada şimdi Barcelona'nın 4-5-1 karşısında deplasmanda oynadığını düşünüyorum. Kadrosunun çok iyi olduğunu biliyorum ben Barcelona'nın. O yüzden ben 6 şutta bir gol atmasını normal buluyorum. O yüzden hani Barcelona'yı ben tebrik ediyorum. DPKG'de kalan maçlarında başarılar diliyorum. Hemen diğer maçımızda Celta Vigo Valladolid maçında biliyorsunuz ben gol çıkmayan maça bakmıyorum. İki takım da gol atamamış ve maçta birer puana razı olmuşlar. Burada Madrid derbisinde Atletico Madrid Real Madrid maçında Heat Machine GG ve Oğuzhan 3407'nin maçında burada Atletico Madrid'in Real Madrid'i iç sahada Joao Felix'in dakika 71'de attığı golle 1-0 yendiğini görüyoruz. 4-3-3A'ya 4-2-3-1 taktikleri oynanmış arkadaşlar. Bence kadro farkı da var tabii iş içinde. Oğuzhan'ın bulunduğu pozisyon, Atletico Madrid'in bulunduğu pozisyon çok başka şu an için. Atletico Madrid ligdeki şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. Oğuzhan ise şu an ilk 9'da kalmaya çalışan bir hedef konumunda. O yüzden Atletico Madrid'in kazanması sürpriz olmamış diyorum. 3 puanı hak etmiş ve kazanmış. Alaves ve Eibar'ın maçında gol sesi çıkmamış. Real Betis ve Sevilla İspanya'nın en büyük derbilerinden en Nilüs derbisi arkadaşlar. Betis ve Sevilla maçları katliamdır. Karakolda biter genellikle. Real Betis ve Sevilla maçında bu sefer gol sesi çıkmamış. Sadece kırmızı hakemde kırmızı kart var mı diye bakacağım. Yok. Maçta gol sesi çıkmamış. Kemalon'la Selçuk abi berabere kalmışlar. Burada Granada'nın Levante'yi 3-0 yendiğini görüyoruz. Volo 12-12 12-12.
Levante'yi 3-0 ile geçmiş. Bakalım Camavinga, Declan Rice, Torres'in golleri 4-2-3-1'e 3-3-2-2 taktikleri kullanılmış ve ev sahibi maçta çok net bir skorla 3 puanı 3 gol almasını bilmiş. Vola'yı tebrik ediyorum. Real Sociedad'la Athletic Bilbao'nun maçında Semi 12x uzun bir aradan sonra galibiyet almasını bilmiş. George Hacı 35'e karşı. Bakalım hangi taktikle almış bu galibiyeti? Goretzka'nın dakika 1'de attığı gol ve geri kalan 89 dakikanın boş geçtiği bir maç. 4-5-1'e 4-3-3 A taktikleri kullanılmış. Ev sahibi tek atmış, 3 puanı almış diyoruz ve sıradaki maçımızda Elche yine günün en net skorlarından biri. Besim Kocaman'a ait Cadiz karşısında mutlak favori olduğu maçta kadro farkından dolayı böyle bir skor çıkmış sanırsam. Şimdi deplasmanın hangi taktik çıktığını bilmiyorum. Kapalı mı çıkmış diye bakacağım. 4-3-3A çıkmış. Yani kadro zaten kötü. Bir de ofansif taktik tercih edince 3-0 kaçınılmaz bir şey olmuş. 4-4-2-B ile Besim Kocaman çok rahat bir maç çıkarmış. Tebrik ediyorum. Ve bu ligde benim kaderimi paylaşan menajerlerden bir tanesi Yusuf Çirci. En çok berabere kalan ikinci menajer. Burada yine berabere kalmış Getafe karşısında. 1-1 ile kalmışlar. Cristaldo buradan bir puan koparmasını bilmiş deplasmanda. Caballos'un golüne Reina Adalida karşılık vermiş. 4-2-3-1'e 4-5-1 taktikleri kullanılmış. Ve Getafe buradan bir puan almasını bilmiş. Tebrik ediyorum. Peki bu sonuçlardan sonra ligdeki puan durumuna hemen gidip bir bakalım. Burada Atletico Madrid'in 42 puanla birinci olduğunu görüyoruz. Sevilla'nın 38 puanla ikinci olduğunu, Granada'nın 36 puanla, Barça'nın 35 puanla, Getafe'nin 32, Huesca'nın 31, Levante'nin 31 arkadaşlar. Ama diğer ligde 3 tane şampiyonluk adayı vardı. O da aradaki puan farkı tek maçtan dolayıydı. Burada Atletico Madrid en yakın rakibiyle Sevilla arasındaki puan farkını 2 maça çıkarmış. Bu yüzden şu an tek favori durumunda gibi duruyor. Ama bu demek değil ki Sevilla, Granada, Barcelona, Getafe'nin şampiyonluk şansları yok. Hepsinin şampiyonluk şansları var. Peki biz bu ligde neler yapıyoruz? Biz bu ligde çok kötüyüz. 10 beraberliğimiz var. Bir de Huesca'ya bakalım kaç beraberliği var. Onun da 10 beraberliği var. Dün yakalamış beni. Dün ben kazandım, o berabere kalınca 10 berabere 10 berabere. İkimizin 10 beraberliği var ama benim mağlubiyetimin yanı sıra Huesca'nın mağlubiyeti az. Huesca o yüzden şu an potada duruyor. Bizim de hedefimiz artık yavaş yavaş bu galibiyet serisinden sonra yukarılara doğru çıkmak. JR Kemaloğlu'na zor bir maç oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek. Bugün kupa maçı var. Dinlenecek oyuncular. Hemen son bir maç, son bir yorum olarak kupa maçlarına bakalım. Eşleşmelerde kimler favori durumunda? Şöyle bakacak olursak Betis Sociedad maçında ben Semih'in burada kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Barcelona Levante maçında ben bir sürpriz bekliyorum bu maçta. Çünkü neden?
Nedeni bana kalsın ama şunu söylemek istiyorum. Genellikle bazen çok denk gelir bu. Ligde bir takımla maç yaparsınız. Hemen ertesi gün kupada yine aynı takımla maç yaparsınız. Ve öyle maçlarda genellikle bir maçı kaybeder, bir maçı kazanırsınız. Bu çok olmuştur. Ben bu yüzden Barcelona'nın Levante'yi 1-0 yendi. Barcelona Levante'yi mi yenmişti ki? DPKG'yi yenmişti. Ha, o maç bu maç değil o zaman. Ben şeyle karıştırdım arkadaşlar. DPKG ile karıştırdım. Bu menajer hay basmış. Ben Barcelona'nı burada rahat bir galibiyet alır diyorum. Yani DPKG olsaydı menajer bir sürpriz çıkacak diyecektim ama çıkmadı. Barcelona burada çok net bir skorla kazanır gibime geliyor. Sevilla Osasuna'nın maçında DPKG adamım burada. Selçuk abi ne kadar sevsem de, Selçuk abi ne kadar beğensem de bu maçta bir sürpriz çıkacak kokusu var. Hakemin turuncu olması ve DPKG'nin oynadığım bütün liglerde çok ters bir etki yaratması bu maçta favori Selçuk abi olsa da bulunduğu konumdan itibaren ama sürprize çok açık bir maç diyorum. Ben burada yarı finale yazdıracak isim DPKG diyorum arkadaşlar. Celta Vigo Getafe maçında, Oktay ile Cristaldo'nun maçında Cristaldo yarı finalde diyebiliriz şimdilik. Bu şekilde bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.